Bu kupa baktığımız zaman iki teknik adam için de çok önemli. Okan Hoca Akhisarspor tek başındayken teknik adam olarak bu kupayı kazandı. Fatih Hoca da futbolcu olarak kazandı kupalar. Bu defa Galatasaray'la ligde oynadığı maçta sahaya sürdüğü 11'de bize öylesine gösterdi ki tamamen aklının, fikrinin bu kupada olduğunu. Şimdi tabii ki iki teknik adam için de çok önemli ama camialar için de önemli. Galatasaray baktığımız zaman 19 Mayıs'ta çifte kupayla kutlamak istiyor. Trabzonspor için de Fatih Tekke'nin hem gelecek sezon kariyer planlaması hem de Avrupa'da olabilmesi için eğer Fatih Tekke bize ligde baktığımız zaman Nwakaeme, Simka, Banza, Zubkov, Ozan gibi oyuncuları kulübeye attıysa, hatta Ozan'ı hiç oynatmadıysa aklında sadece ve sadece kupa var. Ben maçın genel olarak iki teknik adam açısından baktığım zaman Okan Hoca'nın bir adım olduğunu ama şansların %50 %50 olduğunu düşünüyorum.